Bugün tattığımız iki tabaktan açıkçası elenecek olan tabak içinde süper hatalar barındırmıyor. Bir misafirin önüne koyduğunuz zaman yenebilir. Ama etabın başında söylediğim şeyi etabın sonunda bir kez daha söylemek istiyorum. Bugün maalesef burada kalmanızı ya da gitmenizi sağlayacak olan lazanya sadece iyi bir lazanya olmamalı, çok iyi bir lazanya olmalı. Çünkü lazanya dediğiniz yemeğin damakta bıraktığı lezzet zaten çok coşkulu ve cümbüşlü bir lezzet. Biz 3 tabağın arasında daha çok beğendiğimizi arzu olarak seçtik. Ve maalesef daha az beğenerek Şef Akademi yolculuğunu burada noktalayacak. Tabağın sahibi olarak da yolun açık olsun ve bundan sonraki hayatında ve kariyerinde yine güzel yemekler pişirmeye ve yaptığın her yemeğe kalbini katmaya devam et Antonio.
Ama gitme. Birkaç lafım var sana. Beni şaşırttın sen. Bütün yarışma boyunca senden beklemediğim performanslar çıkardın. Yani çünkü bir şef değilsin. Ben de değilim. Değil mi? Ama sen bir şef olmayarak buraya kadar gelmiş olman zaten seni bu yarışmanın birincisi yapıyor. Bana göre.
Teşekkür ederim.
Ben de orada tam bir şey eklemek istiyorum. Yani madem buraya kadar bu noktaya geldik, artık seninle paylaşabilirim. Sen benim bu yarışmadaki favori beşimden bir tanesiydin. Çok güzel öğrendi çünkü Antonio.
Evet.
İşe yaradı mı sana iş?
Her hafta üstüne bir şeyler koydun.
Öğrendin mi?
Tabii ki de çok.
Ve hep öğrenmek için soru sordun, nasıl yapabiliriz dedin. Sadece soru sorup şey yapmadın, geçtin, onları uygulamayı becerdin. Ve senin elinden kaç tane güzel yemek yedik burada. Bu da demek oluyor ki sen burada bir şey öğrendin.
Kesinlikle.
Ellerine sağlık. Ben sana o yüzden kendi adıma çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzel yemekler yaptın.
Sağ ol.
Seni tanıdığıma da çok memnun oldum.
Ben de.
İyi yarıştın.
Sağ ol.
Sağ ol.
Antonio, seni dinleyelim lütfen.
Aslında çok mutluyum. Sizden öğrendiğimi, neler... Sadece sizden öğrenmedim. Tabii ki arkadaşlarımla öğrendim. Giden arkadaşlarımla öğrendim. Hala da öğreniyorum. Tam böyle değişik bir dönemin de hayatımda. Tam 40 kafası. <laughs> Yani bir değişikliği istedim hayatımda. Ve inanılmaz bir kapı açtı benim için.
Yani diken diken oldum. Yemek yemeyi çok seviyordum. Yemek yapmayı da seviyordum ama şimdi yemek yapmaya aşık oldum. Ama devam edeceğim öğrenmeye tabii ki. Yani duramam, mümkün değil. Ne bileyim, çok güzel bir tecrübeydi. Teşekkür ederim. Bilginiz bana paylaştığını hiçbir şekilde boşa gitmeyecek. Kesinlikle hayatıma kat attı. Aileme de kat attı. Ve çöpe gitmedi. Teşekkür ederim hocamlar. Çünkü sadece tabii ki siz hocasınız ama bu insanlar da hocam. Thank you very much.
Senden arkadaşlarına, özellikle şurada oturan yeşil ve kırmızı takıma söyleyecek bir şeylerin varsa onları da oraya dönüp duymak isteriz açıkçası.
Yani herkesi tek tek ayrı ayrı seviyorum. Gidenleri de seviyorum. Konuşamıyorsak bir şekilde aklımdasın. Tabii ki gittikçe zamanla daha yakın bağ kuruyorsun insanlarla. Kesinlikle birkaç kişi yani hayatımda kalıcı insanlar.
Murat kalır mı hayatında?
Görüşürsek, arırsa, çarpırsa kalırdır hayatımda diye düşünüyorum. Fakat çok büyük bir age gap var aramızda. O da
Yaş farkı.
Evet. Onda da fark etmiyor.
Yaş farkı.
Çok kafa ve çok çalışkan bir çocuk.
Son sözü de Arzu için vermek istiyorum Antonio. Arzu, en baştan beri siz hiç ayrılmadınız.
I don't know what to say.
Stop crying. You don't cry. You're gonna make me cry.
Okay.
Tamam mı? Arzu, hocalarımızla kapışma. Tamam mı?
O zor.
Ara sıra da porsiyonları küçült. <laughs> Ben de seni seviyorum. Ama en sevdiğim tarz biz kapışmak, Annemin lafı var. Kavga etmeden o senin arkadaşın değil. Bu benim arkadaşım. Stop crying. You're gonna make me cry. Stop.
Sen ne diyeceksin Arzu?
Ne bileyim. Antonio gideceğini biliyordum lazanyasını gördüğümde. Söyledim de zaten.
Ne dedin?
Kuru olmuş dedim. <laughs>
Siz yarışmanın ilk gününden beri neredeyse berabersiniz, değil mi?
Neredeyse değil, ilk günden itibaren beraberiz.
Herkes her takıma gitti geldi. Yer değiştirdi. Siz
Ve biz asla düşünmedik birbirimizi değiştirmeyi. Yani dışarıya öyle gösterdik ama hiçbir zaman aramızda gerçek anlamda hiçbir zaman problem olmadı. Kavga etsek bile yemek esnasında yarışma bitince yine arkadaşız.
ama şu an
Enteresan bir şekilde iyi arkadaşlık kurduk aramızda. Yani ikimiz de zıt karakteriz ama güzel şeyler oldu. Yani bilmiyorum ki Antonio'nun gitmesini hiç istemiyordum.
Ama şu an bir kanadını kaybetmiş gibisin belki de.
Hiç. Yani renksiz olacak Antonio olmadan. Az stresli, stres olmayacak. Beni çünkü sürekli <laughs> strese sokuyor ben yemek yaparken. Çok renkliydi yani çiftlikte de şu an düşündükçe renksiz olacak Antonio olmadan. Yani bu kesin öyle. Sana kızıyorum.
Love you too. Kızma. Bir şey olmaz.
Kızıyorum çünkü gidiyorsun.
Sevgili Arzu ve Murat, sizi şimdilik arkadaşlarınızın yanına alalım. Antonio ile vedamızı yapmak için.
Antonio.
Ha canım.
Love you.
Love you too.
Evet Antonio, kaldık baş başa. Son cümlelerini duyduktan sonra önlüğünü çıkartmanı, tezgahına bırakmanı, bıçağını alıp kırmızı tablaya bıraktıktan sonra kırmızı kapıdan çıkmanı isteyeceğiz. Son sözler senin Antonio.
Thank you very much. It was absolutely a pleasure and an honor to learn from you gentlemen. Your time and your patience is very valuable to me. And it, I mean, I said it before, but it will continue and it resonates in me. And you guys sparked something in me that I didn't even know was there. And I absolutely appreciate it more than you can absolutely know. It was very real for me. Thank you, Ali. Thank you, Ayhan. Thank you, Arda.
Antonio'cum, biz de sana teşekkür ediyoruz. Renkli bir tiptin. Değişik bir tiptin ve değişik yemekler yaptın ve beni de şaşırttın, tekrar edeyim. Hepimizi şaşırttın. Ve buraya kadar gelmiş olman dediğim gibi zaten seni birinci yaptı bu yarışmada bana sorarsan. Onun için sana veda ediyoruz. Hoşça kal.
Thank you. Ciao.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.